Hayırlı günler dostlar. Tüm dünyadan seçtiğimiz önemli gelişmelerle karşınızdayız. Daha çok önemli gelişmeler olacak. Öncelikle Wall Street Journal'a Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir konuşuyor. Kendisinin açıklamalarına yer verilirken aynı zamanda Ukraynalı yetkinin de açıklamasına yer verilmiş. Şunu söyleyelim, daha öncesinde Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin Osmanlı hakkında skandal açıklamalarını aktarmış. Yine Yunanistan Meclisi'nde yaptığı açıklamaları da sizlere söylemiştik. Ukraynalı yetkililer ne hikmetse sürekli tuhaf tuhaf açıklama yapıyor. Bu sefer üst düzey Ukraynalı yetkili şu açıklamayı yapıyor. Türkiye taraf mı değiştiriyor diye kendimize sorular soruyoruz açıklamasını yaparken neden bu açıklamayı yaptı derseniz, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir şunları söylüyor. Artık ürün satışı konusunda çok daha dikkatliyiz. Tabii ki de Ukrayna'dan bahsediyor. Türkiye her iki tarafı da arayıp barış masasına çağırabilen tek ülke, bir tarafa bir sürü silah gönderirken bunu nasıl yapabilirsiniz açıklamasını yapan İsmail Demir, TB2 konusunda devam eden süreçler var ancak çok daha dikkatliyiz açıklamasını yapıyor. Ukrayna'ya örneğin koruyucu ekipman satma konusunda tereddütümüz yok. Her iki tarafla da konuşabilmemiz lazım. Güven oluşturmak için her iki tarafa da yeterince yakın olmalıyız. Önceliğimiz barışın üstünden gelmek şeklinde açıklamalar yapıyor. Bizim yorumumuz bundan sonra Ukrayna'ya daha çok TB2 satılmayacağını anlıyoruz. En azından aşırı derecede satılmayacak. Diğer sipariş eden ülkelere öncelik verilecek. Yine burada Ukrayna'nın dediği gibi Ukrayna şu açıklamayı yapıyor. Türkiye taraf mı değiştiriyor diye kendimize sorular sorduk açıklamasını yapıyor. Bilindiği gibi dostlar, Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Konashenkov da paranoyak gibi sürekli TB2 düşürdük açıklamasını yapıyor. Bu da işin komik olan kısmı. O kadar TB2 gitmediğini İsmail Demir'in açıklamalarından anlasak da Rusya sürekli TB2 vurduk açıklaması yapmaya devam ediyor. Örneğin dostlar sizlerle beraber bakalım. Bugünkü açıklamaya bakalım. Ben de sizden önce bakmadım. Şu an ilk defa bakacağız. Aşağılara doğru iniyoruz. Rusya Savunma Bakanlığı'nın resmi sayfasını görmektesiniz. Burada muhtemelen her zaman olduğu gibi TB2'lerle ilgili günün açıklaması yapılmış mı diye bakıyoruz. Fakat bugün son duruma ilişkin açıklama yapılmamış. Çünkü gece 1'e doğru gidiyor. Dünkü açıklamalar burada aktarılıyor. Dolayısıyla bugün TB2 düşürdük açıklaması yapıldı mı yapılmadı mı şu an itibariyle bilmiyoruz. Sadece bir videonun paylaşıldığını görmektesiniz. Dünkü açıklamaları burada aktarılmıştı dostlar. Biz de bunları sizlere aktarmıştık. Burada bir adet TB2 düşürdüklerini ve yer kontrol istasyonunu vurduğunu iddia etmişlerdi. Kendilerinin açıklaması bu şekildeydi.
Diğer haberlere bakalım. Dün sizlere Libya medyasından haber yayınlamıştık ki her zaman o ülkenin medyasını takip ederseniz haberlere daha önce ulaşırsınız. Yayınladığımız haberde Libya Başkanlık Konseyi Başkan Yardımcısı, kısaca Cumhurbaşkanı Ellafi'nin Mısır Kahire ziyaretini iptal ederek Türkiye'ye geleceğini söylemiştik. Ve bugün itibariyle Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu açıklamayı yapıyor. Libya Başkanlık Konseyi Başkan Yardımcısı Abdullah Ellafi ile görüştük. Libyalı kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz açıklaması yapılmış. Bugün tek önemli görüşme bu değildi. Sırbistan Ulusal Meclis Başkanı Ivica Dačić de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'la görüşüyor. TBMM ev sahipliğinde parlamentolar arası birlikte ortaklaşa düzenlenen Küresel Parlamenter Göç Konferansı kapsamında görüşme yapıldı. Dün de benzer şekilde Madagaskar ve Azerbaycan Meclis Başkanları ile görüşme yapılmıştı. Görüntülerde gördüğünüz şey tam olarak görüldüğü gibi Amerika donanmasının 20 Haziran 2019'da Hürmüz Boğazı yakınında düşen İHA'sı RQ-4A Global Hawk'tan bahsediyoruz. İran bunu kopyalıyor. Bu bağlamda İran'dan yayınlanan görüntüyü görmektesiniz. Bu haber bu şekilde aktarılmış. Güney Azerbaycanlar hapse atılmaya devam ediyor. İran rejimi siyasi baskı yaparak çok sayıda Türk'ü hapse atmış durumda. Maalesef dostlar bu gelişmelerde rutin oldu, bizi şaşırtmıyor. Diğer haber dostlar, Trabzon'a gidiyoruz. TÜBİTAK ödüllü öğrencilerin akıllı köy projesini tanıttığı belirtiliyor. Of ilçesinde coğrafya öğretmeni ve iki öğrenci akıllı köylere dikkat çekmek amacıyla hazırladığı projeyle 53. TÜBİTAK Lise Öğrencileri Araştırma Projesi'nde final yarışmasında coğrafya dalında birinci oldu. Öğrencilerden Esat şu açıklamayı yapıyor. Arazileri, panel kurulumu yaptığımız tepi ve biyogaz tesislerinin olduğu yerleri gezdik. Hayvancılıkla uğraşan kişilerin ne tür zorluklarla karşılaştıkları konusunda görüşerek projemizin tasarımını yapmaya başladık açıklamasını yapıyor.